Ben bin dokuz yüz altmış dört Konya doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dörtte babamızın Cennet Mahallesi'nde, Hürriyet Caddesi'nde açmış olduğu Mevlana kasabını kırk yedi senedir devam ettirmekteyim. Baba mesleği bizim bu. kırk yedi seneden beri bu mahallede kasaplık yapıyoruz. Konya'da babam bin dokuz yüz altmışlarda gelmiş. Beyşehir, Hüyük, Pınarbaşı köyünden. bin dokuz yüz altmışlarda gelmiş ama tabii Cennet Mahallesi'nde bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mevlana kasabını açmış. İşte onunla beraber biz de baba mesleği olduğu için küçük yaşımdan beri bu mesleği devam ettirmeye çalışıyorum. İşte kırk yedi seneden beri de çok şükür Mevlana kasabını ayakta tutuyoruz. Konya'da biz kasabada, köyde, küçük bir köyde yaşıyorduk. Tabii İstanbul büyük bir şehir. O zaman da çocuğuz. Çok güzel. Güzel, halen de güzel. İstanbul'a aşığız yani biz. Düşün elli senedir bu mahallede ticaret hayatımız varsa, çocukluğumuz burada geçtiyse seviyoruz mahallemizi, işimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. İlk Mecidiyeköy'e, Beşiktaş'a Mecidiyeköy'e gelmiş. Orada burada bakmış ki burada daha bir müstakil evler potansiyeli daha fazla görmüş. Odur budur işte yetmiş dört senesinden beri buradayız. Çekmece'nin merkezinde, meydanda çok kasap vardı. Rahmetli babamız da Cennet Mahallesi'nde bu caddede bir yer bulmuş, burayı açmış. Odur budur da buradayız. Mezbahımız vardı. Çekmece'de Küçükçekmece mezbahasında mezbaha vardı. E, mezbaha demek et ticareti, etin, canlı hayvanın kesildiği yer. O dönemde çok eskiden Sütlüce'de kesilir miydi bilmiyorum benim çocukluğumda. Biz Çekmece mezbahasında kesim yapardık. O eti işte etrafında da kasapların olması onun içindi. İstanbul'dan, karşıdan, Kadıköy'den Çekmece'ye et almaya gelirdi insanlar. Çekmece dedim mi et bölgesiydi. Burası çamurdan, topraktan bir yoldu. Asfalt yoktu. E beşten araba geçmezdi doğru düzgün yetmiş dörtlerde. Basınköy İlköğretim Okulu'nda okuduk biz. Karşıdan karşıya yürüyerek geçebiliyorduk. Trafik yoktu. Yani o kadar bir kalabalık değildi. Çok güzeldi. Herkes birbirini tanırdı. Şimdi çok kalabalık oldu. Kimse kimseyi tanımıyor. Çekmece'de Haylah plajı vardı. Kamplar vardı. İyi bilirim orada, hatırlarım. Haylah plajını çalıştıranlar benim amcamdı. Köylü arkadaşlarımız çalıştırırdı. İyiydi. Her hafta sonu yazın oradaydık. Beyşehirliyiz ama Beyşehir Gölü bize uzaktı. Gene on on beş kilometre vardı. Çocukluğumuzda araç bulamazdın, gidemezdin. Yüzmeyi burada öğrendik. Kamplar vardı. Dediğim gibi Haylah plajını amcamlar çalıştırdığı için hafta sonları devamlı giderdik oraya. Yüzmeyi de burada öğrendik haliyle. Ama tabii çok ilgimizi çekerdi orası. Kamplara yazlıkçılar gelirdi. Sağlı sollu kabinlerde insanlar üç aylık, dört aylık kiralarlardı yaz boyunca. Güzeldi, güzel günlerdi. Tabii havalimanı, biz Konya'da uçak görmemişiz, havalimanı yoktu ki. Burada uçaklar devamlı inip inerken kalkarken görüyorduk. Güzel şehir. İstanbul güzel şehir. Bir uçak kazası olmuştu. Tabii hayal meyal denize bir uçak düştü.
Tabii büyüklerimizden duyarız. Herkes teknolojiye ayak uyduruyor. O zamanlar ikişer katlı evler vardı burada. Şimdi beşer katlı, altışar katlı binalar oldu. Çağ atlıyoruz. Her geçen gün daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii yaşam koşulları her geçen gün daha iyi olduğunu düşünüyorum. Pek fazla yok mahallemizde öyle spor alanları. Birkaç tane parkımız var. Tabii yeşil alan olsa daha da iyi olurdu. Yeşil alanımız olsa daha iyi olurdu. Her taraf bina oldu işte. E burada doğmuş büyümüşüz diyelim. Yani on yaşında geldik ama çocukluğumuz burada geçmiş. Mahallemiz güzel. üç tane E beşe paralel üç tane caddesi var. Her tarafı yakın, ulaşımı çok iyi. Metrobüsü olsun, E beş yolu olsun. Eskiden minibüsler vardı tabii. Güzel, mahallemiz çok güzel. Seviyoruz mahallemizi. Bir yere nereye gideceğiz? Gidemeyiz bir yere. Genelde göçmendi ama her yerden insan var şimdi. Her yerden insan var. Var tabii bunun getirdiği zenginlik. Onu, buna göre hep kalabalıklaşıyor. İş yeri çoğalıyor, iş yeri açılıyor. Basit bir iş yerinde iki kişi çalışıyor, üç kişi çalışıyor. Bunların çocuklarını falan sayarsak kaç kişiye nüfusa bakılıyor. Ticaret hayatı iyi, mahallemiz güzel. Çoğunlukla Trakyalı, Trakya göçmeni var. Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan gelip Trakya'da yerleşmiş onlardan var çoğunlukla. Ama Doğu insanımız da var, Doğu'daki insanlarımız da var, Batı'dan var. Biz İç Anadolu bölgesinden gelmişiz. Her türlü insan var. Çoğunlukla göçmen. Daha doğrusu burası emekli yeriymiş bizim geldiğimiz dönemlerde. Ama şimdi her ilçeden, ilden insanımız var mahallemizde. Mesleğimizi seviyoruz. Zaten sevmesek kırk yedi sene yapmazdık biz bu işi. Çıraklıktan yetişme var. Ben ilkokula giderken bu kasaplığı biliyordum. Öyle yani babamızın yanına gidip gele gidip gele. İlkokul zamanından beri işte kemik sıyırmaydı, paketli temizliğiydi, şuydu buydu. İlkokuldan beri bu işin içindeyiz. Yani kırk yedi senem, kırk iki seneden beri de ben çalıştırıyorum dükkanı. Yani Çekmece'de yaşamak hakikaten güzel. Dediğim gibi İstanbul'un çok ilçesinden Çekmece çok güzel bir yer. Biz beğeniyoruz, seviyoruz. Denizimiz yanımızda, ormanımız yanımızda, E beş yanımızda. Yani ulaşımımız kolay. İnsan spor yapmak için ormana gidebilir, denize girmek için plajlara gidebilir. Çok güzel.